Selamlar. Bugün Yemek Sözlük'ten derlediğimiz bilgilerle e, sofraların o ilginç karakteri sübyeyi konuşacağız.
Evet, sübye. Gerçekten de hem lezzetli hem de çok ilginç bir deniz canlısı.
Amacımız da tam olarak bu. Yani sadece lezzetine değil, biyolojisine, kültürdeki yerine, nasıl temizlenip pişirileceğine, her şeyine şöyle bir yakından bakmak.
Harika fikir.
Mesela saniyeler içinde renk değiştirip adeta görünmez olabildiğini ya da hani mürekkebinin Roma'da önemli belgeler için kullanıldığını biliyor muydun? Hadi başlayalım o zaman.
Kesinlikle, başlayalım. Sübye, yani bilimsel adıyla Sepia officinalis, kafadan bacaklılar sınıfının çok özel bir üyesi. Dediğin gibi en bilinen özelliği o kamuflaj yeteneği.
Evet, inanılmaz bir şey o.
Derisindeki kromatofor dediğimiz hücreler sayesinde e, bulunduğu ortama anında uyum sağlıyor. Renk ve desen değiştiriyor. Bu da hem avlanırken hem de saklanırken büyük avantaj sağlıyor tabii.
Bu kadar hızlı kas kontrolü acaba etinin dokusunu falan da etkiliyor mudur? Hani pişirirken hassas olması falan.
Etkileyebilir tabii. Kas yapısı farklı sonuçta. Bir de tabii o meşhur mürekkebi var. Tehlike anında püskürtüyor, düşmanı geçici olarak kör ediyor, kendine kaçış fırsatı yaratıyor.
Ama sübyenin olayları bununla bitmiyor. Sırtındaki o beyaz iç kabuk kütlek deniyor sanırım.
Evet, kütlek, aynen. O da çok ilginç. Kuş yemi oluyor, gübre oluyor, hatta geleneksel tıpta kemik sağlığı için falan kullanıldığı bile söyleniyor.
Kalamarla çok karıştırılıyor ama aslında farklılar, değil mi?
Kesinlikle farklılar. Şekli mesela. Sübye daha yassı, ovalimsi, kalamar daha ince, torpido gibi. Yüzgeçleri de farklı. Sübye'de neredeyse tüm vücudu sarıyor, bir etek gibi. Kalamarda genelde kuyrukta.
Doku olarak da fark var mı?
Var, sübyenin eti biraz daha yoğun, daha sıkı diyebiliriz. Yaşam alanı da genelde Ege ve Akdeniz, böyle yirmi iki yüz metre derinliklerde kayalık, e, Posidonia çayırlarının olduğu yerleri seviyor. Üreme zamanı da sığ sulara geliyorlar.
Peki gelelim mutfak kısmına. Temizlemesi biraz meşakkatli galiba. Nelere dikkat etmek lazım?
Evet, biraz dikkat istiyor. En önemlisi iç organları çıkarırken o gümüş renkli mürekkep kesesini patlatmamak, çok nazik olmak lazım.
O keseyi atmıyoruz ama, değil mi? Kullanılıyor sonra.
Aynen, atmıyoruz, buzlukta saklayıp risotto ya da makarna da kullanabilirsin. Sonra sırtındaki o beyaz kıkırdak, yani kütleyi çıkaracaksın. Bir de derisi var.
Deriyi soymak zor mu? Yemek Sözlük'te bir tüyo vardı sanki.
Evet, güzel bir tüyo var orada. seksen derece sıcak suda şöyle bir on saniye bekletince çok kolay soyuluyor. Bu gerçekten işe yarar.
Oo, süpermiş bu.
Sonra gözleri, ağızdaki o sert gagayı ve dokunaçların ortasındaki küçük gagamsı kısmı da almak gerekiyor.
Temizledikten sonra hafif bir koku kalırsa?
Şöyle bir süt ve sirke karışımında bekletmek kokusunu alıyor genelde.
Ayırdığın o mürekkep de e, başlı başına bir olay zaten.
Tadı nasıl peki mürekkebin?
Yenilebilir tabii. Hafif tuzlu, böyle denize hatırlatan bir tadı var. Zengin bir umami lezzeti katıyor. Risotto makarna, hatta ekmek yapımında bile kullanılıyor. Hem renk hem tat için.
Peki pişirme. Yeni başlayanlar için en kolayı hangisi? Belki çıtır çıtır tavada.
Evet, çıtır tava en risksiz yöntemlerden biri. Şöyle bir santim halkalar halinde doğrayıp un ve mısır unu karışımına buluyorsun. Sonra kızgın yağda yüz seksen derecede ama çok kısa, sadece doksan saniye.
doksan saniye mi? Çok kısaymış.
Evet, çok kritik o süre. Yanına da belki karabiberli ballı mayonez gibi bir sosla harika gider.
Peki o doksan saniyeyi kaçırırsak, yani biraz fazla pişirirsek ne oluyor? Sertleşiyor mu hemen?
Maalesef evet. Sübyenin kas yapısı öyle ki ya çok kısa sürede yüksek ateşte pişireceksin işte tava, ızgara gibi ya da tam tersi uzun sürede kısık ateşte güveçte dolma gibi.
Anladım. Ortası yok yani.
Aynen, ortası yok. Orta ısı ve sürelerde lastik gibi oluyor. doksan saniyede o halkalar altın rengini alıp hafifçe kıvrılmaya başlayınca tamamdır.
Başka yöntemler var mı peki? Hızlıca bahsedebileceğimiz?
Tabii. Mesela Ege usulü zeytinyağlı dolması çok güzel olur. İç harcına kuş üzümü fıstık koyup domatesli tarçınlı bir sosla kısık ateşte pişiriyorsun. Ya da mangalda marine edip üzerine nar ekşisi gezdirerek servis edebilirsin.
O da güzel fikir.
O ayırdığın mürekkeple Venedik usulü risotto yapmak da klasiklerden. Bir de yüksek ateşte on beş dakika soteleyip son on saniye anason eklemek de farklı bir lezzet katıyor.
Sağlık açısından bakalım biraz da. Belki değeri yüksek sanıyorum.
Oldukça yüksek. İyi bir protein kaynağı, B on iki vitamini, selenyum, bakır, omega üç bunlar açısından zengin. Ama dikkat edilmesi gereken bir nokta var.
Nedir o?
Kolesterol içeriği biraz yüksek. yüz gramında yaklaşık iki yüz yirmi dört miligram kadar. O yüzden kalp sağlığına dikkat edenlerin ölçülü tüketmesi önemli. Bir de tabii kabuklu deniz ürünü alerjisi olanlar için riskli.
Hamileler için özel bir durum var mı?
Evet, ağır metal birikimi riski nedeniyle hamilelerin ayda bir porsiyonu geçmemesi ve mutlaka derisini soyarak tüketmesi öneriliyor genelde.
Tazeliğini nasıl anlarız peki alırken?
Gözlerine bakmak lazım. Berrak ve hafif dışa dönük olmalı. Dokusu sıkı olacak, bastırınca hemen düzelmeli. Rengi canlı, böyle morumsu kahve tonlarında olmalı. Kokusu da önemli. Taze, iyotlu deniz kokusu gelmeli.
Mürekkep kesesi de bir işaret mi?
Evet, o da dolgun ve parlak görünüyorsa tazedir muhtemelen. Dondurulmuş alacaksan da eksi otuz derecede şoklanmış olanlar kalite olarak tazeye yakın olabilir. Onları da buzdolabında yavaş yavaş yaklaşık on iki saatte çözdürmek en iyisi.
Sürdürülebilirlik konusu da önemli tabii.
Kesinlikle. Yasal av boyutu var mesela, en az on beş santim olmalı. Avlanma mevsimi var, Eylül-Şubat dışındaki dönemlerde yasak. Kullanılan av araçlarının da seçici olması, deniz tabanına zarar vermemesi gerekiyor.
Bunlara dikkat etmek hepimizin sorumluluğu.
Tarihine bakınca iş daha da ilginçleşiyor. O mürekkep meselesi Roma'da kullanılmış, öyle mi?
Evet evet, Roma'da önemli fermanları, mektupları yazmak için kullanmışlar. Sepya rengi de oradan geliyor zaten. Düşünsene, bir zamanlar kalıcı belgeler için kullanılan doğal bir boya, bugün yemeklerimize renk katıyor.
Müthiş bir dönüşüm.
Osmanlı mutfağında da yeri varmış. on yedinci yüzyıl tariflerinde mürekkep balığı dolması geçiyor. Hatta modern sanatta bile izi var. David Hockney bazı eserlerinde sübye mürekkebi kullanmış.
Vay canına! Gerçekten de kamuflajından mutfağa, tarihinden sanatına kadar ne kadar katmanlı bir canlıymış bu sübye.
Aynen öyle. Bir zamanlar imparatorluk yazışmalarında kullanılan bir madde, bugün Venedik'te bir risottonun başrolünde. Doğa ve kültür nasıl iç içe geçmiş, değil mi?
Kesinlikle. Belki de bu hani her gün yediğimiz diğer şeylerin içinde de fark etmediğimiz ne hikayeler, ne sırlar olabileceğini düşünmek için bir fırsattır. Ya da bir canlının yaşamını, nereden geldiğini bilmek, tabağındaki şeye bakışını nasıl değiştirir acaba? Üzerine düşünmeye değer.
Çok doğru. Bu keyifli sohbetimiz gibi daha fazla tarif, mutfak sırrı ve deniz ürünleri hakkında ilginç bilgiler için de Yemek Sözlüğü yani yemek sözlük nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın diyelim.
Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.